Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikleri aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Şu anda yanımda Samsun Atakum bölgesinin inşaat yapı sektöründeki öncü ismi İsmail Anlı Bey bulunuyor. Sizleri İsmail Bey ile tanıştırmak istiyorum.
Sektörüne iki bin beş iki bin altı yıllarında girdik. Kendim işçi olarak girmiştim. Ondan sonra kendimizi geliştirip bir şekilde şirketimizi kurduk. iki bin on iki bin on iki yıllarında şirketi kurduk. Ondan sonra inşaat, taahhüt işleri yapmaya başladık. Taahhüt işlerinden sonra kendi inşaatlarımızı yapmaya başladık. iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında. Bu şekilde devam ediyoruz. Hem yapı sektöründe varız. Vatandaşa parakende toptan hizmet de yapıyoruz. Hem kendi inşaatlarımızın tedarikçileriyiz. E, büyük bayiliklerimiz var, firmalarımız var. Onlardan bayilikler alıp kendimiz platformu oluşturduk.
İlk olarak yaptığınız inşaatlardan bahsetmek istiyorum ben. Ne tür inşaatlar yapıyorsunuz?
Genel olarak taahhüt işleri olarak okul, normal müteahhitlere verdiğimiz taahhüt işleri, komple tam anahtar teslim inşaatlarımız bulunmakta. Ayrıyetten kendi müteahhitliğimi yaptığımız konut dediğimiz vatandaşlara daire satışı, daire yapıp veriyoruz.
Peki bunun dışında perakende satışlarımızın olduğundan bahsettiniz. Perakende satışlarımız hangi ürünlerde var?
Genel olarak büyük markalarla çalışıyoruz. İnşaat yapı malzemeleri olarak batarya gruplarıydı, insanlara yani evde ne ararsanız var. Kendi mobilya imalatımızla alakalı yani bütün uyguladığımız ürünlerin kendimiz bayisiyiz. Evinizin içinde kullandığınız batarya grubu olsun, duşakabin, banyo dolabı, ondan sonra pimapeninden tutun, çelik kapısına kadar laminantından bütün, e, mobilya grubunu elimizde bulunduruyoruz. Kendi imalatı olan ürünlerimiz de var. Ayrıyetten büyük bayiliği olduğumuz ürünler de var. Bunlarla birlikte bir platform oluşturduk. Hem müşterilerimize hizmet veriyoruz. Hem tadilat, dekorasyon grubunda da ekiplerimiz var. Kendi ekiplerimizle çalışıyoruz. Dışarıdan, e, vatandaş çalıştırmıyoruz. Genelde kendi kurduğumuz platform içerisinde çalışmaları yapıyoruz.
Yani siz bir inşaat yaptığınızda bunun içindeki her ayrıntıyı kendi bünyenizde çalıştırdığınız uzmanlar tarafından yaptırıyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki. Çünkü bütün, e, uzmanlarımız, uzman ekip ve kadrolarımızla birlikte kendi seçici ekibimiz var. Onları çalıştırıyoruz.
Peki ilk olarak temelden başlayalım. İnşaatımızın temelini attık. Daha sonrasında nasıl bir yol izliyoruz?
Daha sonrasında e, mimarımız, mühendisimizle birlikte, yapı kontrolündeki arkadaşlarla birlikte temelimizi atıyoruz. Temelden sonra yalıtım malzemelerimizi uyguluyoruz. Ondan sonra tuğla kalıp şeklinde belli bir zaman içinde inşaatımızı tamamlayıp çatısını kapatıyoruz.
Evet, ilk olarak yalıtım malzemelerinden bahsettiniz. Yalıtım malzemesinde önemli olan nedir?
Yalıtım malzemesinde iç ve dış yalıtım dediğimiz ürün var. Temelde dış ve içten yalıtım yapılmak zorunludur. Biz genelde kaliteli e, ürünler kullanıyoruz. O yüzden yalıtıma da önem veriyoruz. Temel bizim için önemli.
Evet, biliyorsunuz ki kış aylarına artık girmiş bulunmaktayız ve yalıtım e, bizim için oldukça önemli. Yaz aylarında da aynı şekilde e, evin sıcaklığının e, korunması açısından, biraz daha serin tutulması açısından yazın da kışın da yalıtım çok önemli diyoruz.
Tabii ki yalıtıma çok önem veriyoruz. Bir de depremlerin çoğalmasından dolayı biz daha da önemli tutuyoruz. Bu temel olsun, cephe olsun, yalıtım olsun, bunlara önem vermek zorundayız.
Evet, biliyorsunuz ki e, İzmir'de geçtiğimiz e, günlerde büyük bir e, deprem yaşandı ve e, bizim için inşaat temeli sağlamlık çok önemli. Sizler bu anlamda ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Genelde yapı kontroldeki denetimli arkadaşlarımız var, mühendislerimiz var. Biz genellikle bunların kullandığı ürünleri tedarik ediyoruz ve de başında durmak önemli. İşin başında durursan her şeyin temeli sağlam olur.
Banyo grubunda kullandığınız ürünleri merak ediyoruz.
Genelde banyo grubu ürünlerde biz su geçirmeyecek bazlı boyalı ürünler kullanıyoruz. Buna da lake diyoruz. Lake, akrilik bu tarz ürünler kullanmak tercih ediyoruz. Yaptığımız inşaatlarda da yine banyo gruplarının hepsini tam kullanılır şekilde dolapları olsun, e, yani vatandaşa kullanışlı bir ürün yelpazesinde çalışıyoruz.
Duşakabinlerin olmazsa olmazı, en önemli faktörü şudur dediğiniz. Çünkü biliyorsunuz ki duşakabinlerde de patlama olayları olabiliyor.
Genelde tamperli cam dediğimiz duşakabinleri tercih ediyoruz. Diğer duşakabinleri satma taraftarı da değiliz.
Boya konusunda yaptığınız çalışmalar nedir peki?
Genelde büyük markaların boyalarını kullanmaktayız. Çünkü günümüzde boya çok önemli bir faktör. Bugün bir dış cephede boya yaptığımız zaman iki sene sonra solma olayları oluyor diğer boyalarda. Biz de genelde kaliteli boya kullanıp uzun ömürlü olmasını diliyoruz. İç cephelerde de genelde silikonlu, silinebilir, hava alınabilir. Günün şartlarında koronavirüs var. Yani daha kaliteli, daha antibakteriyel boyalar kullanmaya çalışıyoruz.
Evet, silinebilir e, boyalar oldukça zaten şu anda da tercih ediliyor. Peki burada kullandığınız ürünlerin, sattığınız ürünlerin satışı perakende ya da toptan şekilde yapabiliyor muyuz bu, bu ürünlerin satışını?
Tabii ki hem parakende hem toptan şeklinde yapabiliyoruz. Artı bizim kendi showroom'umuz var. Sadece şirket olarak bir ofis değiliz. Showroom'umuzda insanlar ürünleri seçip, müteahhit arkadaşlarımız gelip beğeniyorlar. Boya renklerinden, kartelalarından makinalarımız var. Kendimiz boyaları burada istediği renkleri de oluşturabiliyoruz.
Peki sadece Samsun halkına mı hizmet veriyorsunuz? Ben e, perakende ürün satın almak istedim ya da toptan ürün satın almak istediğimde e, sizlerden destek alabiliyor muyum?
Tabii ki bizden destek alabiliyorsunuz. Diğer iş ortağı arkadaşlarımız var. Çevre illerde e, boya markalarımızın bayileri var. Oradan yardımcı oluyoruz. Kendimiz de toptan ve perakende satış yapıyoruz.
Sosyal medya hesabımız var mıdır? Adresimizi de söyleyelim izleyicilerimize, size daha rahat ulaşabilsinler.
Tabii ki var. Anlı Yapı elli beş dediğimiz zaman Instagram'da direkt çıkıyor ismimiz. Ya da Anlı İnşaat da diyebilir. Yani nasıl ararsanız direkt çıkıyoruz karşısına. Çünkü başka bir Anlı yok.
Toptan ve e, perakende ürün satışımızdan bahsettik. Ancak siz inşaat da yapıyorsunuz. Yaptığınız inşaatlar sadece Samsun bölgesinde mi?
Yaptığımız inşaatlar şu an Samsun bölgesinde ama taahhüt işlerinde Samsun ve çevre illerinde de taahhüt işleri yapmaktayız.
Karadeniz bölgesinde de hizmet verebiliyorsunuz yani.
Tabii ki bütün Karadeniz bölgesine hizmet veriyoruz.
Peki tüm bu işleri yapan büyük bir ekibimizin olduğunu ben düşünüyorum. Kaç kişilik bir ekibimiz var?
Şu anda yetmiş sekiz kişiyle çalışıyor. İnşaatlarımızda altmış kişi ustalarımız ve kalfalarımız yanındaki personelleriyle birlikte var. İçeride muhasebe, mali işlere bakan üç dört kişi elemanımız var. Ondan sonra bir de kendi ekibimizle birlikte bir de yanımızda bulunan yapı kontrol, mühendis, dışarıdan destek aldığımız arkadaşlarımız var, mimarlarımız var. Yaptığımız bütün işlerimizde profesyonelce davranıyoruz. Bütün ekiplerimizle, markalarımıza güvenerek kaliteli bir işçilik yapıyoruz. Buna da güveniyoruz.
Peki kaliteli işçiliğimize güveniyoruz dediniz. Ben size şu şekilde bir soru sorsam. Diğer firmalar varken halkımız, izleyicilerimiz size neden güvensin, sizi neden tercih etsin?
Bizi tercih etmelerinin sebebi yaptığımız işlerin referanslarımızla birlikte görebilirler, bakabilirler ve araştırabilirler. Bizler kendimize güveniyoruz. Özgüven her zaman bizim için daha iyidir.
Evet, verdiğiniz değerli bilgiler için ben size teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Karadeniz ve çevre illerdeki bütün herkesi dükkanımıza bekliyoruz. Şirketimizi ziyaret etmesini, showroom'umuza bakmasını isteriz. Herkese kapımız açık. Gelin bir çayımızı, kahvemizi için. Sizleri Anlı Yapı İnşaat'a bekliyoruz.
Evet değerli izleyicilerimiz, yapı inşaat sektöründeki öncü isim İsmail Bey ile birlikteydik. Kendisine verdiği değerli bilgiler için bir kez daha teşekkür ediyorum. Sizler de bu anlamda bir hizmet almak istiyorsanız, yapı inşaat sektöründe perakende ya da toptan bir e, satışa ihtiyacınız varsa İsmail Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.